Umutcan Aslan Hoca'nın Kolaydan Zora beş yüz Soru kitabının yirmi ikinci hikayesini çözeceğiz. Öncelikle önceden bazı yerleri doldurdum ben. Videodan zaman kazanalım diye. Bunlar zaten önemlileri de söylenilen şeyler. Öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurduğumuzu izah edelim. Televizyonda A, B, C, D ve E isimli beş farklı çocuk kanalında cumartesi ve pazar günü iki çizgi film, iki animasyon filmi, iki şarkı yarışması, iki belgesel, iki bilgi yarışması yayınlanmıştır. Bunlardan iki şarkı yarışması, iki bilgi yarışması ve bir belgesel Türk yapımı, ötekiler yabancı yapımdır. Her kanalda biri, biri cumartesi, diğeri pazar günü olmak üzere iki program yayınlanmıştır. Bu programların gösterimleriyle ilgili şunlar bilinmektedir. Bir kanalda bir günde sadece bir program yayınlanacaktır. Bir kanalda bir günde sadece bir program yayınlanacaktır. Şimdi öncelikle çıkarımımızı izah edelim. Şimdi Türk programları yazdık. Şarkı iki, bilgi iki, belgesel bir. Geriye kalanlar çizgi iki, belgesel bir, animasyon iki. Bunlar da yabancı yapım diyoruz. beş kanal var. Kanalları sabitledik. A, B, C, D, E diye. Her kanalda cumartesi ve pazar program var. O zaman cumartesi yazdık. Altına da pazar yazdık. Daha sonra önermelere geçtik. Aynı tür programlar farklı günlerde gösterilmiştir. Örneğin çizgi filmler aynı gün yayınlanmamıştır ve bu diğer programlar için geçerlidir. Tamam. Bunda zaten anlaşılmayacak bir şey yok. Diğer önermeye geçiyoruz. Aynı kanalda yayınlanan programlardan biri Türk yapımı, diğeri yabancı yapımdır. Animasyon filmleri cumartesi günü C kanalında, pazar günü D kanalında yayınlanmıştır. Hemen animasyonu cumartesi C'ye, D kanalında pazara yazdık. Sonra devam ettik. Şarkı yarışmaları cumartesi günü A kanalında, pazar günü E kanalında yayınlanmıştır. Cumartesi A, pazar günü E. Bunu da direkt yazdık. Bunda zaten bir şey yok. Pazar günü yayınlanan yabancı yapım program sayısı, cumartesi günü yayınlanan yabancı yapım programı, programından fazladır demiş. Yani toplam beş gün varsa cumartesi iki gündü zaten anime yabancıydı. Aynı zamanda her kanalda biri Türk biri yabancı olacağı için mesela şarkı Türktü, o zaman cumartesi E kanalında yabancı olacaktı. Anime yabancıydı, o zaman pazar günü C kanalında Türk yapımı olacaktı. O yüzden mesela Türk olarak belirttik T harfiyle. Cumartesi A kanalında şarkı vardı. Bu da Türk yapımıydı. O zaman pazar günü yabancı olacaktı. Pazar günü cumartesiden fazla olduğu için B kanalında pazar günü yabancı bir program olacaktı. Bu şekilde pazar günü toplam üç Yabancı program olmuş oldu. Cumartesi de iki oldu. Bu şekilde son önermeyi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bundan sonra çıkarım yapacaktık. Hemen bakalım. Öncelikle şarkıların ikisini de yerini görmüştük. Şarkıyla işimiz bitmişti. Animasyon da aynı şekilde bitmişti. Elimizde çizgi film iki tane, belgesel iki tane, bilgi yarışması iki tane var. Şimdi bilgi yarışmasının öncelikle elimizde cumartesi günü Türk yapımı iki tane program olması lazım. Yabancı programda iki tane, bir tane olması lazım. Şimdi baktığımız zaman çıkarımları farklı renkle gösterelim. Çizgi filmlerin ikisi aynı gün olamayacağı için A ve B çizgi film olamaz. İkisi birlikte bir tanesi çizgi film olacak. O zaman E, E'ye kalan çizgi film diyoruz. Çizgi filmi yazdık E'ye. Geriye kalan çizgi filmlerle belgesel, çizgiyle belgesel şöyle okla belirtip yer değişebilir diyeceğiz. Çizgiyle belgesel yer değişebilir diyeceğiz. Elimizde iki tane bilgi yarışması var. Türk olarak. İkisi de cumartesi olamayacağı için pazar günü C kanalında bilgi yarışması var diyoruz. Daha sonra B ve D kanalında cumartesi günü Türk yapımı var. Elimizde bir tane bilgi, bir tane de belgesel var. Bu bilgi ve belgesel belgesel kendi aralarında yer değişebilir diyoruz. Şöyle okla belirtelim. Küçük bir alan olduğu için şey yapamıyoruz. Küçük bir alan için belirtemiyoruz pek. Çünkü zaten aynı harfler var. Baş harflerini de yazamıyoruz. Bilgi ve belgesel. Normalde sözel mantık sorularında hiçbir zaman çıkmış sorularda aynı baş harfli iki yer olmaz. İki kelime olmaz. Burada bilgi ve belgesel vermiş. O yüzden sadece B harfini yazamıyoruz. Çünkü niye? Bu bilgi de olabilir, belge de olabilir. Şimdi ihtimalleri belirtelim. B ve D kanalında cumartesi günü bilgi yarışması ve belgesel var. Kendi aralarında yer değişebilirler. Pazar günü A ve B kanalında kendi aralarında ihtimalle çizgi ve belgesel olabilir. Bunları unutmayacağız.
Şimdi bundan sonra yapacağımız tek şey sorulara geçmek. seksen beşinci sorudan başlıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Cumartesi günü E kanalında yayınlanan program yabancı yapımdır. Cumartesi günü E kanalında nerede burada yayınlanan program yabancı yapımdır. Evet, doğru. Hemen işaretliyoruz. Devamını okumaya gerek yok. Kesin doğrudur diyor. Hemen bir iki şık okuyalım. B şıkkı pazar günü A kanalında yayınlanan program Türk yapımıdır. Pazar günü A kanalında yabancı program. Cumartesi günü B kanalında belgesel vardır. Cumartesi B kanalında belgesel vardır. İhtimalle olabilir de olmayabilir de. Pazar günü C kanalında yayınlanan program yabancı türüdür. Hayır, Türk yapımıdır. Cumartesi günü yayınlanan Cumartesi günü D kanalında çizgi film yayınlanmıştır. Hayır. Yanlış. Cevap A zaten demiştik. seksen altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi bilgi yarışması yayınlandığı kesindir? Hangisinde bilgi yarışması yayınlandığı kesindir? Şimdi bu tür tabloya bakmamız yeterli. Baktığımız zaman C kanalında pazar günü kesin var. Pazar günü C kanalında. Yani bu sorunun cevabı direkt E. Yani şıklar okumaya bile gerek yok. Baktığımız zaman tablomuzda tablomuzda bakıyoruz ama bilgi yarışması yayınlandığı gün kesin olanı soruyor. Tablomuzda kesin olan yer sadece C kanalı, pazar günü C kanalı. Zaten direkt oldu. Cevap çıktı. Hemen diğer soruya geçiyoruz. seksen yedinci soruya geçiyoruz. Cumartesi günü B kanalında belgesel yayınlandığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi cumartesi günü B kanalında belgesel yayınlandığı biliniyorsa, yani şurası belgesel ise D kanalında bilgi var, yarışması var. Şurası belgesel olamayacağı için A kanalında belgesel, B kanalında da çizgi film olacak. Yani şunları yer değiştir. Soruyu okurken sabit olarak burada gör. Belgeseli B kanalında, bilgiyi D kanalında, pazar günü de A kanalında belgesel, B kanalında çizgiyi gör. Hemen okumaya devam ediyoruz. Cumartesi günü animasyon filminin yayınlandığı kanalda pazar günü bilgi yarışması yayınlanmıştır.
Cumartesi günü kesin yanlış arıyoruz. Cumartesi günü animasyon filmi yayınlanan kanalda, Cumartesi günü animasyon yayınlanan kanal C. Pazar günü bilgi yarışması yayınlamıştır. Doğru. Cevap bu değil. B şıkkını okuyoruz. Pazar günü şarkı yarışmasının yayınladığı kanalda, Pazar günü şarkı E kanalında. Cumartesi günü çizgi var. Evet, bu da doğru. Cumartesi günü şarkı yarışmasının yayınlandığı kanalda şarkı A kanalında. Pazar günü çizgi film vardır. Hayır, pazar günü çizgi film yoktur. Ne demiştik? Çizgi film B kanalında kesin olacaktı. Belgesel vardı. Bu şekilde cevap C diyoruz. Çünkü aynı tür programlar aynı kanalda olmadığı için zaten belgesel B kanalındaydı. Cumartesi, o zaman pazar günü de B kanalında olmayacağı için belgesel A kanalında olmuş oluyordu. Yani pazar günü çizgi film yok. Pazar günü çizgi film B kanalında olacaktı. Şimdi seksen sekizinci soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Pazar günü B kanalında belgesel yayınlanmıştır. Pazar günü B kanalında belgesel ihtimali. Cumartesi E kanalında çizgi film yayınlanmıştır. Cumartesi E kanalında çizgi film. Evet, doğru. Bak, sabit zaten. Cevap B diyoruz. Bu da bu kadar.